Bugün İsa abiyi sorularımla nasıl çıldırtıyorum? Oynat bakalım. Usta ben geldim. Usta.
Erkenden geldin var ya maşallah. Ne yapacağız şimdi, bu demiri bağladıktan sonra sen şu çakılı çekeceksin. Sonra betonu dökeceğiz. Bugünlük işimiz sonlanacak.
Bak hele ben köle miyim?
Öylesin tabii canım.
Pek bir farkın yok ha. <laughs> Sen bu kumu buradan kürekle atacaksın ha.
Hmm.
Ne vinç mi var?
Efendim?
Ustasın sen.
Öyle diyorlar.
Ha. Bu işlemin adı ne?
Bu işlem adı mastar.
Ben köle miyim? Ben köle miyim ben?
Yalan mı lan? Köle değil misin?
Hem de kurye, hem de kurye de kampanya.
Bu duvarı sen mi ördün?
Hı hı. Benim icadım bunlar. Bunlar yani.
Seni gazoz ısmarlamadan bırakmam.
Gazoz ısmarla.
Mecbursun, gazoz içeceğim.
İnşallah ben.
Met!